Mr. Cep Medya'dan herkese merhaba. Bu hafta sizler için Arzum'un Türkçe uygulama destekli 2000 Pascal gücünde ve 7 farklı temizleme programına sahip robotekx2 robot süpürgesini inceleyeceğiz. Önce kutuda ne var ona bakalım. Daha sonra uygulamalı bir şekilde özelliklerini deneyimleyelim. Kutunun üzerinde ürünü görebiliyoruz. Robotekx2'nin özelliklerine yer verilmiş. 110 dakikalık çalışma süresinin olduğu, 2000 Pascal'lık emiş gücüne sahip olduğu, paspas yapma özelliğinden, Wi-Fi ile uzaktan kontrol özelliği olduğundan bahsetmiş. Birazdan bu özelliklere detaylı bir şekilde değineceğim. Kutudan neler çıkıyor ona bakalım. Türkçe kullanım kılavuzu çıkıyor. HEPA filtreye sahip su tankı kutudan çıkıyor. Adaptör kutudan çıkıyor. Bir adet kumanda çıkıyor. Kumandayı kullanarak robotu hareket ettirebiliyoruz. Videoda da izlediğiniz gibi belli bir alanı temizlemek için kumanda ile komut verebiliyorsunuz. Temizleme fırçası, yedek filtre, 2 adet paspas, 4 adet köşe süpürme fırçası, şarj ünitesi ve robot süpürgemiz kutumuzdan çıkıyor. Robotekx2'de akıllı haritalama ve geçici haritalama özelliği mevcut. Haritayı evinizi süpürürken oluşturuyor ve hafızasına kaydetmiyor. Yani her süpürmede yeniden haritalandırma yapıyor. 1.7 santime kadar yüksekliğe çıkabiliyor. Yan fırçaların yanı sıra vakumla çekme özelliği de mevcut. Yan fırçalar ile süpürüyor, döner fırça sistemi tozları yakalıyor, vakum ise içine çekiyor. Mop ile de yerlerimizi siliyor. Arzum Robotek X2'nin en güzel özelliği Türkçe dil desteğinin olması. Uygulaması ve robotun sesli komutları tamamen Türkçe.
Lütfen robotunuzu yere koyun. Şarj olmaya başladı.
Türkçe uygulaması nasıl kuruluyor ve uygulama üzerinde neler yapabiliyoruz ona bakalım. Arzum uygulamasını indirdikten sonra bölgeyi seçiyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra cihazı eklememiz gerekiyor. Robot süpürgemizi seçip süpürge üzerinden sıfırlama işlemini yapmamız gerekiyor. Bunun için önce robotun yan tarafında bulunan güç düğmesini açtıktan sonra zil sesi duyana kadar başlatma tuşuna basıyorum.
Robotun üstüne bastığınız zaman uygulamanın içine bizi yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi bu uygulama üzerinden temizlik modunu, emiş gücünü, mopsu ayarlarını yapabiliyorsunuz. 7 farklı temizleme modunun olduğundan bahsetmiştim. Bunlar otomatik, kenar, 4 metrekare alan, rastgele, maksimum alan, ultra yoğun ve yoğun olmak üzere 7 adet temizleme modu mevcut. Emiş gücü ise turbo, normal ve sessiz olmak üzere 3 ayrı emiş gücü mevcut. Turbo modda oldukça yüksek ses çıkartıyor. Robota paspas yaptıracağınız zaman su damlatma seviyesini de yine uygulama üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. İşteyken ya da dışarıdayken çalışmasını istiyorsanız gün ve saatleri de yine uygulama üzerinden ayarlayıp temizleme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayarlarını gerçekleştirip temizliğe başlamasını sağlayalım. Başlat düğmesine bastıktan sonra çalışmaya başladı. Temizlik esnasında uygulamaya girip ayarları değiştirebiliyorsunuz. 110 dakika boyunca aralıksız çalışıyor. Engelleri algılama sensörü gayet iyi. Şimdi yere kahve döküp kumanda ile komut vererek çalıştıracağım. Siz de emiş gücünü net bir şekilde görmüş olursunuz. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Kumandayı kullanarak süpürme işlemini gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi emiş gücü de oldukça iyi. Kısa bir sürede yerde hiç kahve tozu bırakmadı. Halıyı ve seramiği oldukça iyi temizledi. Gördüğünüz gibi halının kendine ait tüylerini bile içine çekmiş. Şimdi de paspas performansı nasıl ona bakalım. Su haznesine suyu doldurup haznesini yerleştiriyoruz.
Paspası hazneye takıyorum. Su ayarını da yaptıktan sonra silme işlemini başlatıyorum. Robotex X2'nin tüm özelliklerini yakından inceledik. 110 dakika boyunca kesintisiz temizlik yapabiliyor. Temizlik işlemi bittiğinde şarj ünitesine geri dönüyor. Üzerindeki sensörler sayesinde de haritalandırma yapabiliyor. Fırçalar köşeleri oldukça iyi temizliyor. Temizleme ve paspaslama işlemini de oldukça güzel yapıyor. Tek eksisi haritalama özelliğini kaydetmemesi ve geçici haritalandırma yapması. Onun dışında tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Bu videomuzda Arzum'un Robotex X2 robot süpürgesini inceledik. Robot süpürgeyi siz nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.